Hadi bekliyoruz gel. Elinin körü ol dersin. Bıraktığın yerdeyiz, gel bizi al hadi.
Kıçımıza baka baka dönüyoruz.
Tamam ya, bozmayın moralinizi. Biz daha ölmedik.
Keşke ölseydik ya. Keşke ölseydik. Adam bizi yerin dibine soktu canlı canlı. Keşke ölseydik.
Üzme kendini kuzucuğum. Ben sana kendi ellerimle iş bulacağım. Kendi ellerimle evlendireceğim seni. Bak elimden geleni yapacağım, göreceksiniz.
Annem hakikaten elinden geleni yapmaya başladı.
İşveren baba. Niyaz ediyorum önce Allah'a sonra sana. Ne olur, ne olur iş ver oğluma.
Anneannem de yardım etmeye çalıştı. Tabii dili döndüğü, aklı erdiğince.
Allah'ım senin her şeye gücün yeter. Ne olur benim torunuma da, torunuma da ne isteyecektik?
İş anne, iş.
Tamam. Bir iş ver. Ne olur. Ne olur bir iş ver.
O sırada babamsa...
İbrahim, senin bir sürü iş sahibi ahbabın var. Diyorum ki onlarla bir konuşsan. Belki yanlarında bizim oğlana iş verirler ha?
Kusura bakma hanım, ben kimseye gebe kalamam.
Gebe kalamaz mısın? Gebe kalmak kötü bir şey mi İbrahim? Ben senden kaldım ama.
Ben de gebe kaldım. Ama kimi doğurdum bilmiyorum.
Beni doğurdun ya anne.
Aa.
Ben de oğlumu doğurdum, gül gibi büyüttüm. Peki sen ne yaptın İbrahim?
Ya ben gebe kalmak derken mecazi olarak söyledim. Yani ben kimseden torpil isteyemem başkaları gibi.
Ay başkaları gibi. E sen o başkalarını beğenmiyorsun yani. Senin o beğenmediğin başkaları var ya. Çocuklarına düğün yapıyorlar, iş kuruyorlar, ev bark bırakıyorlar. Sen ne yaptın ha? Sen ne yaptın?
Ben de namusumla, şerefimle büyüttüm. Şerefi bir soyadı bırakıyorum. Yetmez mi?
Ay şerefli bir soyadı bırakıyormuş. Bir şeye de benzese soyadı. Dandinoğlu. Kına gecesinde en çok soyadım Dandinoğlu olacak diye ağladım ben be. Sen ne diyorsun?
Aşk olsun Suzan, biraz ağır kaçmadı mı? Bazılarının soyadı taşıyana şeref verir, bazıları da taşıdığı soyadına şeref verir.
Şeref veriyormuş. Tamam, madem öyle bundan sonra soyadına şeref vermek için oğlumuza iş bul, düğün yap. Yoksa senin o şerefli soyadını bırakıp kendi gül gibi kızlık soyadıma döneceğim, haberin olsun.
Sen dönersen ben de dönerim.
Tabii asıl ben elimden geleni yapıyordum. İşsizler bilir. Başvurduğun çoğu şirket cevap bile vermez. Ama sen her bilinmeyen numarada heyecanlanırsın.
Sıkmayın canınızı. Bizim mahallenin milyonerinden gider para isteriz.
Bizim mahallenin milyoneri kim anne?
Aa, senin de hiçbir şeyden haberin yok.
Başvekil Adnan Menderes dedi ya her mahalleden bir milyoner çıkaracağım diye. Bizim mahalleden çıkmadı mı?
Çıkmadı anne.
Olsun, belki bize çıkar. Allah'tan umut kesilmez. Ben şeyi çok seviyorum. Tansu Çiller'i, kirpikleri böyle böyle. İyi başbakan.
Bilinmeyen numara başvurduğum şirketlerden biri olabilir. Efendim?
Alo, İsmail Ferhat Dandinoğlu mu?
Buyurun benim.
İş başvurunuz için arıyorum. Bugün 14'te mülakat için uygun musunuz?
Evet, çok uygunum. Çok çok uygunum. Tamam, 14'te oradayım o zaman. Kolay gelsin, görüşmek üzere, hoşça kalın. Oh, tamam be.
Çak.
Hadi inşallah annem. Çuk oturdu. Kimse babanın eski ceketi demez. Sanki son moda.
Ne demezsin? Bu ceket en son moda olduğu zaman Efkarlıyım Abiler filminde Bülent Ersoy giymişti anne.
Hadi bakalım anneye laf yetiştireceğine şu küpeyi çıkar. Küpeli olanlara iş vermiyorlar, kız da vermiyorlar, haberin olsun. Ferhat, aç oğlum ağzını.
Hı? O ne be?
Pirinç.
Ya anne.
Okunmuş pirinç oğlum, aç. Al al al. Tamam.
Hı? Hı? Hı?
Babanın elini öpmeyecek misin oğlum?
Neymiş ya?
Öp, hayır duasına.
Anne babamın kendine ayrı yok ki bana.